Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi iki türlü krom yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için arabanızın rengini seçiyorsunuz birincisi için. Arabanın rengini ben beyaz yaptım. Specular'ı böyle en alta çekiyorsunuz. Bunu da en alta çekiyorsunuz. Sonra refleksiyona geliyorsunuz. Game Guardian'a geliyorsunuz. Ben onları kapatayım. Kapattım. Arkadaşlar bellek aralıklarını sıfıraya basıyorsunuz. Sonra geliyor, çıktık. Sonra bunu beyaz aldık, en üste çektik. Geldik, büyütece basıp bir diye float yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, float olarak yaptık. Şimdi en alta çekip siyaha sıfır diyorsunuz. Ara diyeceksiniz. Sonra gelip yine beyazı çekip bir daha bir deyip ara diyeceksiniz. Bu işlemi tekrarlayacaksınız arkadaşlar sürekli. Bundan sonra sizi bir ekrana atacak. Geleceksiniz. Bir ara. Sonra en alta çekip refleksiyon. Şimdi menü yapması gerekiyor arkadaşlar. Hatta arkadaşlar gelip buraya eksi işaretini koyacaksınız. Eksi 8 diyorsunuz arkadaşlar. Evet dediğinizde gördüğünüz gibi arkadaşlar gölgeli krom oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da az gözükebilir ama böyle yaptığınızda, oyuna girdiğinizde yani bu karanlık gözüküyor arkadaşlar. Böyle göründüğünüz gibi karanlık gözüküyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilk krom arkadaşlar. Şimdi diğer kromu başka arabada göstereceğim. Bu arabaları göstermek istemedim. Mesela bu arabada olmaz. Mesela şundan mı? Şunu da gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba hiç modifiye edilmemiş. O yüzden bu arabayı seçtim. Bunun için ben sarı renk yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Specular ben siyah renk vereceğim. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bunu en üste çekeceksiniz. Sonra gelip Game Guardian'a geliyorsunuz. Tümünü kaldır dedim. Evet. Bellek aralıkları Anonymous olacak bir de. Bir dakika. Hepsini ben şuradan bir kapatayım. Gördüğünüz gibi şu Anonymous ve XA olacak, açık olacak. Geldikten sonra onları birlikte seçtiniz. Sonra Specular'ı en üste çekiyorsunuz. Sonra gelip yani bir daha bir diyorsunuz. Bir önceki işlemin aynısı. Sadece bellek aralıkları değişik. Ve sonu değişik arkadaşlar. Sonra gel en alta çektim. 0 dedim. A dedim. Geldim. Geldim. 1 dedim. Tekrar A dedim.
Yine en altı geldim. 0 dedim. Sonra ön seçim geldim. 1 dedim. 4 sonra A dedim. Yine ekrana atmadı şu an arkadaşlar. Bir daha geldim. Bir daha atacağım. A dedim. Şimdi ekrana attı arkadaşlar. Sonra siz buraya geliyorsunuz. 30 noktalı virgül 30 noktalı virgül, bu sefer eksi koyacaksınız. Eksi bir daha 30 diyorsunuz. Sonra evet dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi krom arabamız oldu. Arkadaşlar bu kadar basit. İki türlü de gösterdim. Evet arkadaşlar, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu çok basit bir şey. Daha fazla böyle videoların gelmesi için bu videoya lütfen like atın arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar bu videoya 3 like. 3 like. Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse size başka bir hile videosu göndereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.